Konuyla ilgili bir başka örnek. Bakır 2 sülfat çözeltisi 9.65 amperlik akımla 50 dakika elektroliz ediliyor. Buna göre katotta kaç gram bakır toplanır? Öncelikli olarak devreden geçen yükü bulalım. I çarpı T. 9.65 amper kullanılmış. 50 dakikalık arkadaşlar bir süre var. Tabii ki dakikayı hemen çevirmem gerekiyor. 28.950 değeri bulunur. Burada arkadaşlar yükü hemen mol elektrona çevirmek için 28.950'yi de 96.500'e böleceğim. Buradan da 0.3 mol elektronluk yük birimi bulunur. Katotta gerçekleşen tepkime bakır artı 2, 2 elektronla bakır şeklindedir. Dolayısıyla 2 mol elektronla görüldüğü gibi arkadaşlar 1 mol bakır yani 64 gram bakır toplanmakta. 0.3 mol devreden yük yani elektron yükü geçtiğinde acaba kaç gram bakır toplanır? Dolayısıyla x eşittir buradan 0,3 çarpı 64 bölü 2. Buradan da arkadaşlar gerekli işlemi yaptığımız zaman 9.6 gram bulunur. Doğru cevabımız D seçeneği. Bir başka örnek. Ergimiş MgCl2 sıvısının elektrolizinde katotta 4.8 gram magnezyum toplandığına göre anotta kaç gram klor gazı açığa çıkar? Evet, magnezyumun arkadaşlar katot tepkimesini hemen şu şekilde ifade edelim. Görüldüğü gibi magnezyum metali bu şekilde. 2 mol elektron devreden geçtiğinde 1 mol magnezyum yani 24 gram magnezyum toplanmakta. Dolayısıyla 4,8 gramlık magnezyum toplanabilmesi için devreden geçen yük miktarını bulmamız gerekiyor. 2 katının onda biri, 2 katının onda biri 0.4 mol elektron devreden geçecek. Klor arkadaşlar anotta tabii ki açığa çıkacak. Görüldüğü gibi klor gazı ve 2 mol elektronla gerçekleşiyor tepkime. 2 mol elektron devreden geçtiğinde 1 mol klor yani 35,5 35,5'tan 71 gram klor toplanmakta. Acaba devreden 0.4 mol elektronluk yük geçseydi ne kadarlık klor gazı açığa çıkardı? Buradan da arkadaşlar 71 çarpı 0.4 bölü 2 sadeleştirsek 0,2, 71'in 2 katı tabii ki 2, 14,2 gram olacak. Bu durumda doğru cevabımız B seçeneği, gramını da şu şekilde ifade edelim. Başka bir örnek. Şekildeki gibi seri bağlı elektroliz kaplarından birincisinde alüminyum artı 3, ikincisinde de demir artı 2 iyonları vardır. Devreden bir süre akım geçtiğinde birinci kapta 5.4 gram alüminyum metali toplanıyor. Buna göre ikinci kapta kaç gram demir toplanmıştır? Mol kütleleri demir 56, alüminyum 27.
Evet, seri bağlı bir sistem. Dersi ifade ederken, dersi anlatırken de söylemiştik. Seri bağlı sistemlerde devreden geçen yük miktarı aynıdır. Dolayısıyla birinci kapı için alüminyum artı 3, 3 elektron alarak alüminyum metaline gidiyor. Dolayısıyla 3 mol elektronla 1 mol alüminyum katısı, yani 27 gram alüminyum katısı toplanıyor ifadesini kullanabilirim. Acaba 5.4 gram alüminyum toplanabilmesi için devreden geçmesi gereken ya da kullanılması gereken yük miktarı nedir? Görüldüğü gibi arkadaşlar 2 katının onda biri. Dolayısıyla x eşittir 0.6 mol elektron. 0.6 mol elektron buradan da geçecek. Onun için arkadaşlar denklemi yazalım. Demir artı 2, 2 mol elektronla demir metaline indirgeniyor. 2 mol elektron ile görüldüğü gibi demirin ağırlığı 56 ifade edilmişti. 56 gramdı. Oluşuyor. Acaba 0.6 mol elektron devreden geçtiğinde ne kadar açığa çıkar? Evet, 3 katının onda biri. Hemen 56'nın 3 katını alalım. 18, 16, 16,8 gramda arkadaşlar burada demir metali toplanacak. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği 16,8 gram. Bir başka örnek. Aşağıdaki metal iyonlarını içeren eriyiklerden 0.5 mol metal elde etmek için gerekli elektrik yük miktarı hangisinde en azdır? Dolayısıyla arkadaşlar yükleri kontrol etmemiz gerekiyor. Cevabım ya A seçeneğidir ya E seçeneğidir. Önce krom artı 6'yı deneyelim. Krom artı 6, 6 mol elektronla krom metaline gidiyor. 6 mol elektronla 1 mol arkadaşlar metal toplanıyor. Bu durumda 0.5 mol metalin toplanabilmesi için gerekli olan yük miktarı 3 mol elektrondur. Evet, şimdi de gümüş katyonunu kontrol edelim. Elektron alarak gümüş metalini indirgeniyor. Görüldüğü gibi 1 mol elektronla 1 mol gümüş metali toplanabiliyor. 0.5 mol soruda öyle ifade ediliyordu. 0.5 mol gümüş metalinin toplanabilmesi için ne kadar mollük elektrona yüke ihtiyaç vardır? Bu da 0.5 mol elektron olarak karşımıza çıkıyor. Yük büyüdükçe arkadaşlar görüldüğü gibi kullanılan mol elektron miktarı da artmakta. Bu durumda en az sorulduğu için arkadaşlar doğru cevabımız E seçeneğidir. Gümüş artı 1 katyonu. Bir başka örnek. Sodyum klorürün 1 molar 1 litrelik sulu çözeltisi 9.65 amperlik akımla 1000 saniye elektroliz edilirse son çözeltinin pH değeri kaç olur? Sodyum klorür çözeltisini hemen hatırlatmak istiyorum arkadaşlar. Sodyum artı 1 klor eksi 1 ve ortamda su bulunmakta. Tabii ki su denge halindedir. H ve OH iyonları var. pH'ı belirlemede arkadaşlar etken maddemiz tabii ki burada hidrojenin yapacağı katottaki indirgenme tepkimesidir. Tabii ki devreden geçen öncelikli olarak yükü bulalım. 9.65 çarpı saniye olarak verilmiş çarpı 1000. Buradan da arkadaşlar 9650 kulompluk yük miktarı bulunur. İndirgenme tepkimesini su üzerinden yazarsak daha kolaylık olacaktır arkadaşlar. 2 elektron, H2 gazı, OH ve şunun katsayısını 2 yaptığımız zaman evet tepkimemiz denk. Görüldüğü gibi arkadaşlar 2 mol elektronla 2 mol OH iyonu açığa çıkabiliyor. Dolayısıyla 9650 kulomp, 9650 kulombu da 96.500'e böldüğüm zaman 0.1 mol elektronluk bir yükten bahsettiğimi görüyorum. Bulduğum yük miktarını yerine uyguladığım zaman 0.1 mol elektrondan 2'ye 2 olduğu için yine 0.1 mol arkadaşlar OH iyonu oluşur. Buradan pH'e geçmek gayet kolay. OH iyonun derişimi için arkadaşlar mol sayısının hacme bölünmesi gerekiyor. 0.1 molün hacminde 1 litre olduğu söylenmişti. 1'e böldüğümüz zaman 0.1 molleri bulduk. Bu durumda OH iyon derişimi 0,1 ise pOH değeri de 1'dir. Bu durumda pH değeri de arkadaşlar 13'tür. Doğru cevabımız A seçeneği. Başlangıçtaki çözeltimizin pH'inin 7 olduğunu unutmayalım. Çünkü NaCl nötr bir tuzdur. Çözeltisi de nötrdür dolayısıyla. Başka bir örnek. 1 molar 2 litrelik KCl çözeltisi 48.250 kulompluk akımla elektroliz ediliyor. Buna göre anotta toplam kaç gram madde açığa çıkar? Evet, KCl çözeltisi dediği için arkadaşlar hemen KCl, K artı Cl şeklinde iyonlaşacağını ifade ediyorum. Yine ortamda su var. H artı OH şeklinde iyonlaşacak. Anot tepkimesi soruluyor. Klor ve OH arasında seçim yapıyorum. Görüldüğü gibi arkadaşlar elektron verme eğilimleri verilmiş. Aslında katotta bu, anotta bu önce açığa çıkacak. Dolayısıyla katottaki tepkimenin de bu şekilde olduğunu arkadaşlar ifade ediyorum. Gram olarak ifade edilmiş 48.000 arkadaşlar 250 kulompluk yükü 96.500'e böldüğüm zaman sadeleştirme yaptığım zaman 1 bölü 2 0.5 mollük yükten bahsettiğini görüyorum. Dolayısıyla 2 mol elektronla 2'ye 1 yani 71 gram açığa çıkıyorsa 0.5 mollük elektron ile acaba açığa çıkması gereken klor gazı miktarı ne kadardır? Klorun 4'te 1'i tabii ki arkadaşlar 35 yarısı, 35,5 yarısı. Dolayısıyla x eşittir 17,75 gramdır. Bu durumda doğru cevabımız A seçeneği. Başka bir örnek. Seri bağlı kaplarda Na artı ve X artı 2 iyonlarını içeren erimiş tuzlar aynı sürede elektroliz yapıldığında katotlarda 4.6 gram sodyum sıvısı ve 13.7 gram X sıvısı toplanmaktadır. Buna göre X'in mol kütlesi kaç gram bölü moldür? Tabii ki seri bağlı arkadaşlar kaplar. Öncelikle sodyum üzerinden devreden geçen yük miktarını bulmalıyım.
X artı 2'nin de denklemini şu şekilde buraya yazalım hemen. Görüldüğü gibi 1 mol elektron ile arkadaşlar 23 gram sodyumun toplandığını ifade edebiliyorum. O zaman 4.6 gram soruda ifade edilmiş. Sodyum için acaba ne kadarlık yüke ihtiyaç var? 2 katının onda biri X eşittir arkadaşlar 0.2 mol elektron. Yani kullanılması gereken yük miktarı budur. 2 mol elektron ile 1 mol yani MAX kadar mol ağırlığı kadar X'ten toplayacağımı denklemden görüyorum. Çünkü tepkimi 2'ye 1 arkadaşlar. Soruda geçen yük miktarının 0.2 mol olduğunu bulduk. Açığa çıkan madde miktarında 13,7 gram olduğu soruda verilmişti. Bu durumda arkadaşlar MAX'in değeri de 137 gram olarak arkadaşlar bulunur. Bu durumda doğru cevabımız C seçeneği 137 gram. Bir başka örnek. 1 molar 100 litre NaCl çözeltisi bir süre elektroliz edildiğinde çözeltinin pH'i 10 olmaktadır. Buna göre açığa çıkan hidrojen gazı kaç gramdır? Az önce çözdüğümüz sorulardan birinin tersi şeklinde sorulmuş. pH'i arkadaşlar 10 ise bu çözeltideki pOH değeri 4'tür. Yani OH iyon derişiminin de 10 üzeri eksi 4 molar olduğunu görüyorum. 100 mililitrelik bir çözelti olarak verilmiş. Molarite eşittir M bölü V'ye göre OH'ın mol sayısının aslında arkadaşlar 10 üzeri eksi 4 molar çarpı 0.1 litre, 100 litre 0.1 litre yapar. Buradan da 10 üzeri eksi 5 mol olduğunu görüyorum. Sodyum klorür çözeltisindeki katot tepkimesi hidrojen gazı tepkimesini de şu şekilde yazmıştık. Elektron alınacak, H2 gazı açığa çıkacak, OH iyonu açığa çıkacak, katsayısı 2 olacak. Evet, görüldüğü gibi arkadaşlar 2 mol OH iyonuyla 1 mol hidrojen gazı açığa çıkmakta. Dolayısıyla 10 üzeri eksi 5 mol OH iyonu olduğunda acaba kaç mol hidrojen gazı açığa çıkar? X eşittir 2 çarpı ya da şöyle gösterelim. 10 üzeri eksi 5 X eşittir 10 üzeri eksi 5 bölü 2 yani 0,5, o da 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 mol. Soruda bizde hidrojen gazının miktarı gram cinsinden soruluyordu. O zaman 5 çarpı 10 üzeri eksi 6 molü de 2 gram bölü mol ile çarptığım zaman ki mol ağırlığıdır. Moller birbirini götürecek. Buradan da 10 üzeri eksi 5 gram bulunacak. Bu durumda arkadaşlar doğru cevabımız C seçeneği 1 çarpı 10 üzeri eksi 5'tir.
Şimdi elektrolizle ilgili olarak karşımıza çıkan son kavram da korozyon kavramıdır. Korozyon metallerin elektrokimyasal yollar ile parçalanmasına korozyon denmektedir. Karşımıza çıkan en bilindik korozyon örneği de pastır arkadaşlar. Korozyon örnek olarak demirin üzerindeki pası verebileceğimizi az önce ifade ettik. Yine gümüşteki kararma, pirincin üzerinde oluşan yeşil tabaka arkadaşlar yine korozyona güzel örneklerdir. Korozyondan korunmanın en ucuz ve en kolay yolu boya veya vernikle kaplamak ya da boyayla boyamaktır arkadaşlar. Metalik korozyondan daha etkin kaplama, biraz tabii bunun maliyeti yüksektir. Korunma yöntemi metalik kaplamadır. Bunu endüstriyel elektrolizde aslında bir miktar bahsetmiştik. Metalik kaplama yöntemi tabii ki konumuz gereği elektroliz yöntemiyle yapılacak. Öncelikli olarak demirdeki pas oluşumunu ifade edelim. Demirdeki pasın oluşabilmesi için oksijen gazına ve suyun olması gerekmektedir arkadaşlar. Burada paslanan demir yüzeyine düşen suyun, şurada görüldüğü gibi arkadaşlar, içerisindeki serbest halde bulunan oksijen gazı tepkimeyi başlatıp arkadaşlar demir artı 2'den demir artı 3'e bir yükseltgenme gerçekleşiyorken oksijen de kendisi arkadaşlar sıfırdan eksi 2'ye indirgeniyor. Dolayısıyla aslında bir redoks tepkimesi gerçekleşiyor. Görüldüğü gibi demirin yükseltgenmesi ifade edilmiş, oksijenin de indirgenmesi ifade edilmiş. Buradaki anot ve katot reaksiyonlarını bilmek zorunda değiliz arkadaşlar. Ama paslanmanın bir elektrolize benzer bir olay olduğunu, yükseltgenme, indirgenme olayı olduğunu ve bu paslanmadan korunmak için yapılabilecek en güzel metodun da metalik kaplama olduğunu bilmek zorundayız. Tepkime sırasında ortamdaki karbondioksitin su ile birleşmesinden oluşan aynı zamanda karbonik asitten dolayı da ortam asidiktir. Yine bilinmesi gereken arkadaşlar önemli bir durum. Demirden başka alüminyum da korozyona uğrar ama demirin üzerinde arkadaşlar oluşan pasın böyle ince delikli, gözenekli bir yapıya sahip olduğundan dolayı paslanma içeriye doğru devam eder. Örneğin alüminyum metalinden yapılmış sistemlerdeki paslanma metalin içerisine doğru işlemez. Dolayısıyla demir gibi metalleri paslanmadan iyi korumak gerekir. Metalin, cihazın ömrü için. Elektrolizle kaplamayı yine ifade ediyoruz. Bunu daha önce de ifade etmiştik. Krom levha anotta, kaplanacak olan kaşıkta katota konuyor. Anotta yükseltgenme gerçekleşiyor. Tabii ki krom iyonu içeren bir çözelti. Buradan çözeltiye geçen krom, örneğin artı 3 olsun arkadaşlar iyonu. Çözeltideki krom artı 3'lerle yer değiştirerek arkadaşlar katotta bulunan metalin üzerine birikerek kaplama gerçekleşiyor. Çözeltideki krom artı 3 iyonu indirgenir. Çubuktaki krom levhada yükseltgenme gerçekleşir. Anot ve katot tepkimelerini de az önce ifade etmiştik. Elektroliz yöntemiyle yine kaplamada arkadaşlar tıp, diş, ilaç, baskı, yakıt enjeksiyon pompalarının kaplanması, bir sürü elektronik endüstrideki malzemenin kaplamasında kullanılan bir sistemdir. Görüldüğü gibi paslı demir, işte galvanizle çinko kaplama sonucunda arkadaşlar elde edilmiş metal malzemeler. Yine arkadaşlar Kaplamanın da daha da kaliteli olması için, korozyonu daha da geciktirmek için yine vernik dediğimiz arkadaşlar ayrı bir kimyasal kaplayıcı madde de kullanılır. Konuyla ilgili bir örnek, gümüş nitrat çözeltisi içerisine bırakılan metalden yapılmış süs eşyası 0,25 amperlik akımla 30 dakika boyunca kaplama yapılıyor. Buna göre süs eşyası kaç gram gümüşle kaplanmıştır? İsterseniz bu soruyu da formülle yapalım. Açığa çıkacak ya da toplanacak madde miktarı eşittir MA çarpı arkadaşlar Q bölü alınan verilen elektron sayısının mol sayısı tabii ki çarpı 96.500 kulompluk yük. Maddenin MA'sı arkadaşlar 108 idi. Çarpı 30 dakika, dakikaya yine dikkat arkadaşlar. 0,25 amper çarpı 30 dakika çarpı 60 saniye çevirmiş olduk. Gümüş iyon arkadaşlar artı 1 yüklüdür. Dolayısıyla N değeri 1'dir. Çarpı 96.500. Burada gerekli işlemi yaptığımız zaman yaklaşık olarak 0,503 gramı buluruz. Bu durumda doğru cevabımız arkadaşlar C seçeneğidir.